Basınç soruyorsa arkadaşlar hemen P ve NRT'ye bakıyoruz. Neler sabit? Hacmimiz sabit. V gitti. Başka mol sayımızı tepkimeden yorumlayacağız arkadaşlar. Katıları saymıyoruz basınç olduğu zaman. Sadece gazları sayıyoruz. 1 mol giriyor, 2 mol çıkıyor. Mol sayısı 2 katına çıkmış. Sıcaklığımız yarıya düşüyor diyor. O zaman sağ taraf bakın 2 ile 1 bölü 2'yi çarparsak 1. Yani değişmiyor. Sağ taraf sabitse o zaman sol taraf da sabittir. Yani basıncımız değişmiyor arkadaşlar. Değişmeyeni soruyor. 1 doğru. Yoğunluğu sorarsam D eşittir M bölü V'den yorumlayacağız arkadaşlar. Hacmimiz sabit. Sabit hacimli dediği için. Burada yoğunlukta gaz yoğunluğunu sorduğu için gazların kütlesini yorumlayacağız arkadaşlar. Girenlerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine eşittir. Fakat burada I2'yi saymıyoruz gaz olmadığı için. H2'den HI'ya doğru bakın kütle artar arkadaşlar. O zaman gaz kütlesi arttığı için atıyorum şurası 10 gramsa I2'yi de hadi 1 diyelim. 10 ile 1'i topladığınız zaman sağ tarafın kütlesi 11. Dolayısıyla hidrojenin kütlesi her zaman artıyor bakın HI'ya dönüşürken. Çünkü I2'den de geliyor kütle. Gaz kütlesi arttı. O zaman öz kütlesi de artar arkadaşlar. 2 gitti. Birim hacimdeki tanecik sayısı, molekül sayısının tanecik sayısı, hatta mol sayısı bile alabiliriz. Birim hacim diyorsa hacmi aşağıya yazın arkadaşlar. Tanecik sayısını da mol sayısı gibi düşünün. Burada bize N bölü V'yi soruyor bu cümlede. Gazlarda bu cümle geliyor arkadaşlar. N bölü V'yi yorumlayacağız. Sabit hacimli dediği için hacmimiz değişmiyor. Burada gaz mol sayısı, gaz molekül sayısı diyor bakın. Gazın mol sayısı artıyor. H2 1'di, HI 2 oluyor. I2'yi saymıyoruz katı olduğu için. Gazın mol sayısı artıyor. O zaman oranımız da artar. N bölü V oranda artar. Bize değişmeyeni soruyor. Yalnız bir doğru cevabımız A şıkkı.